Efendim devamında kadınların yemek pişirmesiyle özel durumlarında yemek pişirmesi, yemekleri yenmez gibi bir sorular da var.
Yahudilerde hayız halinde kadınlar yemek pişiremez. Pişirdiği yemek yenmez. Buna beraber aynı yatakta yatılmaz. Bu Yahudilerin inancıydı. Yahudilerin Yahudiliğiydi. Allah ne buyurdu? Sana aybaşı halinden sorarlar. O bir rahatsızlıktır. Rahatsız. Hepsi o kadar. Biri rahatsız olunca şunu yapamazsın, bunu edemezsin denir mi ona? Allah bir rahatsızlıktır demedi mi? Dedi. Sadece o bitinceye kadar onunla beraber olamazsın dedi. Hepsi bu. Evet, yemek de yapar. Bir rahatsızlığın dışında o herhangi bir şey değildir. Bunun dışında bir şey görmek Yahudiliktir. Evet.